Herkese merhaba. Bugün yanımızda Murat Bey var ve sizlere birlikte iş sağlığı ve güvenliğinden bahsedeceğiz. Öncelikle kendisini tanıyalım. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Öncelikle bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki de. İsmim Murat. 33 yaşındayım. 5 yıldır iş sağlığı ve güvenliği uzmanı olarak çalışmaktayım.
İş sağlığı ve güvenliği nedir Murat Bey?
İSG kısaltmasıyla iş hayatında yoğun olarak kullanılan iş sağlığı ve güvenliği tanımını yapacak olursak, İş yerinde işin yürütülmesi sırasında çeşitli nedenlerden kaynaklanan sağlığa zarar verebilecek koşullardan korunmak amacıyla yapılan sistemli ve bilimsel çalışmalardır, diyebiliriz.
İş sağlığı ve güvenliği uzmanlarının görevleri nelerdir? Neleri kapsamaktadır?
Çalışanları olumsuz etkileyebilecek kimyasal, fiziksel ve biyolojik tehlikeleri tanımlamak, değerlendirmek ve kontrol etmek için bilimsel yaklaşımları kapsar. Ayrıca stres, zorbalık, taciz ve yorgunluk gibi psikososyal sağlık faktörleri hakkında da bilgi ediniyoruz. Çalışmalarımız, iş hijyeni, iş yerinde rehabilitasyon, ergonomi, güvenlik ve iş sağlığı ve güvenliği yönetimi alanlarında bilgi, beceri ve girişimlerle donatılmıştır.
İş sağlığı ve güvenliği bölümü eğitim süresi kaç yıldır?
İş sağlığı ve güvenliği üniversitelerde iki farklı şekilde karşılaşma ihtimaline sahip olduğunuz bölümlerden bir tanesidir. Çünkü hem 2 yıllık ön lisans programı olarak hem de 4 yıllık lisans bölümü olarak eğitimi veriliyor. Bu yüzden tercih edeceğiniz zaman eğitim sürelerine dikkat etmenizde fayda var.
İş sağlığı ve güvenliğinin amacı nedir?
İş sağlığı ve güvenliğinin amacı, ülkemizde iş sağlığı ve güvenliği konusunda ihtiyacı olan nitelikli personel kaynağını karşılamak konusunda büyük bir boşluğu doldurabilecek potansiyele sahip iş sağlığı ve iş güvenliği teknikeri yetiştirme eğitimini gerçekleştirmektir.
İş sağlığı ve güvenliği mezunları ne iş yapar?
Bu bölümden mezun uzmanlar, çalışma ortamları, verileri analiz etme, mevzuata uyum sağlama, denetim ve teftişler yapma ve kaza incelemelerini tamamlamak gibi görevlere sahip olurlar. İşyeri sağlık ve güvenlik endüstrisi içinde birçok konuda çalışma yapabilirler.
İş sağlığı ve güvenliği uzmanlarının maaşı ne kadardır?
İş güvenliği uzmanlığı, diğer tüm mesleklerde olduğu gibi belirli maaşı olmayan bir meslektir. Şirketler iş güvenliği uzmanı maaşı belirlerken kendi beklentilerine uygun hareket ederler. Yani bir şirket işe almak istediği iş güvenliği uzmanından tecrübe, yetkinlik gibi kriterler bekliyorsa maaş seviyesi daha yüksek olacaktır. Bunun yanında iş güvenliği uzmanı olarak çalışacağınız sektörde maaş miktarını belirleyen önemli bir kriterdir. Örneğin büyük bir inşaat projesinde çalışan, 5 ila 6 yıl tecrübeli bir iş güvenliği uzmanı, 7 ila 8 bin lira civarında maaş alırken, aynı iş güvenliği uzmanı farklı sektörde 3 bin lira maaş ile çalışabilir.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz Murat Bey.
Rica ederim.